Dostlar var mı uyumayan bu saatte? Evet, canlıya hoş geldiniz. Uyumayan varsa 2 dakika sohbet edip kapatalım. Ki bizim kitle uyumuştur zaten bu saatte. Öne çıkanlar videosu başlatmak için en az bir dakikalık. XOMen. Hoş geldin kral. Önemli anlar kanalınıza eklendi diyor. Ne kadardır yayın yapmıyoruz biz ya? Bayağı oldu galiba. Ne var ne yok gençlik. XO alt tremen 303. Kanım duymamış, Genzom duymamış. Vay arkadaş, sol göz gitmeye başladı ya. Karama 11 aydır üyeymiş Kaan Yusuf. Eyvallah. Ne yapsak, TikTok'a mı geçsek ya? Belki gelen olur oraya. Yusuf Ayaz Bayındır. Aleykümselam. Uyuyanı bilmem ne yapsınlar. <laughs> Eyvallah. 10 aydır üyeymiş. Ne oluyor? Ağustos. Ulan Eylül'e tam bir sene oluyor ha. Doğum günü ayımda tam bir sene olmuş oluyor. 7 kişi olduk. Oğlum. Keşfete falan mı düştük acaba? Bu shorts yayını nasıl yapılıyor acaba ya? Millete doluşuyorlar. Bu shorts yayını acaba nasıl yapılıyor?
Abi kaça kadar sürecek? Hiç bilmiyorum kral, valla gidişata bağlı. Yüzüm de görünmüyor zaten fazla. Işığı da açmadım. Öncekini de say 25 ay. Önceki gitti işte ya. Önceki gitmemiş olsa. Benim üyelik bir yıl olduğu zaman benden bir hediye üyelik. Eksik olma, eyvallah. Yayıncılığı bırak köye mi yerleşsem acaba ya? Pek aktif değilim zaten buralarda. TikTok'ta hiç aktif değilim. Kaan'ın 11 ay şerefine. Vay Genzo. Beyler gelin TikTok'a geçelim o zaman ya. Ama TikTok'ta da istediğin yazılamıyor ki. Şimdi bayağıdır aktif değiliz orada. Ne zaman yaptık en son ya? Nisan gibi ne yayın yaptım herhalde orada. O zaman TikTok'a gelin.